American Express Card şimdi alışverişlerinizde taksit sistemi avantajı sunuyor. Hem sıfır faizle taksitlendirme kolaylığı hem üstün kredi kartı ayrıcalıkları sadece American Express Kart'ta. American Express Card sadece Akbank'ta.
American Express Card. Bu kart şart.
Gördün bak, bu Almanlar hep böyle. Hiç gülmezler.
Taxi?
Bu adamlarda sinir falan da yok. Öyle ne bir şeye bağırsınlar ne sinirlensinler.
Hallo? Ach, hallo, hallo mein Schatz.
Hayatta göremezsin böyle şey.
Hey, hey, hey. Was denn? Jedes Mal dasselbe mit dir. Ich war nur zwei Stunden weg gestern Abend. Kannst du Andreas fragen.
Soğuk bu adamlar ya. Ne düşündüklerini, ne hissettiklerini hiç belli etmezler. Onlar için en güzeli, en iyisi Alman malıdır.
Aa, bak orada dur. Bizim Alman patron istedi. Bütün arabalar Lassa takıldı.
Dünyaya bakın, Lassa'yı göreceksiniz.
Çocukken yaramazlık da üstüme yoktu. Hani tam düz duvara tırmanan cinsten. En büyük keyfim de fesleğen kokulu mutfağımıza gizlice dalıp o nefis kaymaklı yoğurtları tırtıklamaktı. Ne lezzetti ya Rabbi.
Ahmet, ne yapıyorsun?
O günlerden bir tikveşli kaldı geriye. İnanır mısınız, tikveşlinin kıvamı hala aynı kıvam, lezzeti hala aynı lezzet. Annemin söylediğine göre o nefis lezzetin çok özel bir sırrı varmış. O sırrı hala kimse çözemedi.
Ahmet, ne yapıyorsun?
Eski alışkanlık.
Tikveşli. Bu lezzet hiç değişmeyecek.
Doğaya aşığım ve hangi bitkilerin saçıma iyi geldiğini bilirim. Ancak tek başına bu bitkiler yeterli değil.
İşte bu yüzden Palmolive, doğadaki en iyi bitkileri saçı besleyip parlamasını sağlayan vitamin kompleksiyle zenginleştirerek doğanın gücünü bilimin uzmanlığıyla birleştirdi. Sonuç, vitamin kompleksli yeni Palmolive Naturels. Güzel görünümlü saçlar için.
Yeni Palmolive Naturals'la şimdi saçlarım eskisinden çok daha güzel.
Vitamin kompleksli yeni Palmolive Naturals. Işıl ışıl güzel saçlar.
Tüm evinizde mikroplara karşı güvenli bir alan yaratın. Marc Hijyen.
Hmm, fırında kampanya. Ayda beş milyon dokuz yüz bin liralık dilimlerle sabit fiyat garantili ön ödemeli kampanya Arçelik'te. üç yıl garantili Arçelik'leri kaçırmayın.
Bu akşam Kosla alınacak. Gene üstüne meyve suyu döktü.
Kosla sıvı çamaşır suyundan çok öte.
Süperfresh ton balığı fiyatlarını indirdi. Hem en lezzetli ton balığı, hem ekonomik ambalajlarda, hem de bundan böyle üçte bir indirimli. Fiyatları kıyaslayın, Süperfresh ton balığı yiyin.
Calgonit, erişilmez temizleme gücü.
Arçelik'ten hayat kurtaran kampanya. Sıfır vade farkıyla üç yıl garantili Arçelikleri kaçırmayın.
Gerçeği gözünüzle görün. Mogaz gerçeğini. Mükemmel enerjiyi tanıyın. Dopdolu Mogaz ince gazın güçlü alevini görün. Mogaz, yaşamınızın her anında yanınızda. Güvenle kapayın gözlerinizi, rahatlayın. Mogaz yuvanızda.
Lavlamatikle sık yıkanan çamaşırlarınız artık yıpranmasın.
Araba kullanmak benim için büyük bir zevk. Tabii iyi bir araba olmalı. Tek sorun pahalı bir zevk olması. Neyse ki nakit otomobil var.
Nakit otomobil sizi istediğiniz gibi bir araba sahibi yapıyor. Hiç zorlanmadan. Nakit otomobil iktisatın size özel çözümlerinden sadece biri. Siz de iktisatla çalışın, otomobil alırken keyfinizi kaçırmayın. İktisat, memnuniyetle.
İstanbul Ataşehir, Ankara Bilkent Ümitkent, İzmir Mavişehir. Emlak Bankası'nın bu özel projeleri çok özel şartlarla sizleri bekliyor. yüzde yirmi beş peşinat verip geri kalanı altmış ay vade ile ödeyin. Taksitleriniz ise sadece her altı ayda bir tüketici fiyat endeksinin yüzde beş fazlası oranında artacak. Siz de gecikmeden Emlak Bankası'nın bu özel şartlarından faydalanın. Hemen arayın. Showpa iki yüz yetmiş beş elli beş elli beş.